Abi ya. Boş.
Şahin uçtu. Uyusun da büyüsün.
Uyusun da büyüsün seni. Abi sen niye beni kilitledin by the way?
Yerinde. Dolduruyorum. Mevta.
Şeyde.
Info da yok ha. Info da yok.
Bitti bitti. Biri bitti. Yapma bana bizi de yalan.
Bir düşman kaldı.
Ya.
H L L Kings.
Tamam.
Geri yalan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Bitti bitti. Tamam canı yok. Ya ya yapma ya canı yok.
Abi nasıl lan? Nasıl lan?
Can isteyen gelsin.
Drone'u kırsana.
Sekiz yüz ölmüş ya.
Çıktı.
Alsa.
Bir düşman kaldı.
Devirdim.
Solda da yok. Bitti.
Ultim hazır. Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım neydi günahım?
Şimdi
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Tek tabanca.
helal.
İş mi yaptı?
Yok.
Kırsana.
Burası. Spike düştü.
Oğlum beni aldı lan adam.
Onu al şimdi sonra. Seni koyuyorum. Koltuğu var karşıya bak. Buraya çal bence.
Şahin kör oldu. Yeter. Ultim hazır. Ara ve Buldu.
Bir backside'da. Backside'da.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Diğeri de arkada bizim base'de. Helal.
Spike yerleştirildi.
Sol C T'ye geçti.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi. Şahin uçtu.
Afrika değil mi lan o?
Ne güzel be.
Kafadan.
Spike B'de düştü.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
İş tamam.
Ekibi.
Ya adamlar canı yok, canı yok. Ne tarafından?
Sen mi beni